Herkese merhabalar. Arkadaşlar, Nisan on beşten sonra inşallah kıyılarda çinekop, sarı kanat, levrek, lüfer avları yapmaya başlayacağız. Bu avları yapabilmemiz için tabii ki elimizde uygun bir ekipman olması gerekiyor. Biz de sizler için e, bu avlarda kullanacağınız hem fiyat anlamında hem de ekipman anlamında uygun bir set hazırladık değerli dostlar. Arkadaşlar, kamışımız Caretta'nın Legend serisi iki yetmiş boy beş otuz beş gram aksiyona sahip iki parçalı bir spin kamışı arkadaşlar. Kamışımız full karbondur. Gerçekten muazzam bir kamış. Üzerinde Caretta'nın yine Rexus dört binlik serisi arkadaşlar. E, metal kafa, metal kol, beş artı bir bilyalara sahip, ücretsiz teknik servis garantili bir makinesi arkadaşlar. Yağ gibi bir makina. Şöyle üzerinde Caretta'nın Seiko serisi arkadaşlar, yüz elli metre sekiz örgülü sıfır on dört milimetre kalınlığında ipiyle beraber, yanında tabii ki snap'ini de unutmadık arkadaşlar. Burası toplamda üç bin dokuz yüz elli T L yerine arkadaşlar sınırlı sayıda stokta var. Aldım diyene sadece üç bin iki yüz T L'dir arkadaşlar. Ee, yorum kısmından ya da D M üzerinden bizlere döne-, dönebilirsiniz arkadaşlar. Siparişlerinizi bekliyoruz. Herkese rast gelsin efendim.